Annenin senden başka kimsesi yok. Ona iyi bak. Sakın üzme. Derslerini de ihmal etme. Albay amcana saygılı davran. Çölün ortasında olduğumdan burada telefon çekmiyor. Diğer telefonlarda da çok kuyruk var. Hem mektup en güzeli oğlum. Keşke sesini de duysaydık değil mi anne?
E arayamıyormuş işte oğlum. Arayabileceği zaman arar.
E, tabii canım arar herhalde ya.
Şimdilik bu kadar. Herkese çok selam söyle. Kırık getirmezsen söz sana bilgisayar da alacağım canım oğlum. Gözlerinden öperim baban.
Alo amirim, evde misin? Ha, emniyettesin. Tamam tamam, bir şey olmaz.
Ana. Ana. Anacığım. Bir bana bak, bana bak. Anneciğim bana bak. Nerede o? Hı? Kahvede mi? Anne cevap versene!
Aga biraz sakin.
Niye yaptı? Niye vurdu sana? Anne anlat.
Son zamanlarda kahvede geceleri kumar oynuyorlarmış. Borçlanmış. Bileziklerimi istedi. Vermedim. Sonra da dövdü.
Tamam. Tamam anacığım. Tamam ağlama. Halledeceğim ben.
Hoş geldin Akif abi.
Hadi oğlum ya. Hala sallanıyorsun. Birinci dersi kaçırdın zaten. Bari ikiye yetiş hadi. Hadi. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakalım. Alo Poyraz Bey.
Ümran Hanım buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ne için?
Mektup. Mektup için. İsa o kadar çok sevindi ki anlatamam. Sağ olun.
Ne demek Ümran Hanım? Keşke söylediğimiz her yalan böyle olsa.
Allah sizden razı olsun.
Hepimizden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.